Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mis kokulu yumuşacık Ramazan pidesi tarifi hazırladım. Fırından almaya gerek yok. Buyurun yapımına geçelim. Pidemizin yapımına hamurunu yoğurmakla başlayalım. Hamuru için uygun bir yoğurma kabına bir tatlı kaşığı toz maya, bir tatlı kaşığı toz şeker ve iki su bardağı suyu alıyorum. Burada kullanmış olduğum su soğuk bir su, ılık ya da sıcak değil. Şeker ve maya eriyene kadar karıştırdım. Şimdi içerisine un ve tuz ekliyorum. Bu tarifimde toplamda beş buçuk su bardağına yakın un kullandım. Unun bir kısmını ekleyip üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu da ekliyorum. Şimdi hamurumu toparlıyorum. Arada yavaş yavaş un ilavesi yaparak yumuşak ve ele yapışan bir hamur yoğuracağız. Lütfen unu birden boca etmeyin. Azar azar ekleyerek hamurun kıvamını ayarlayın. Hamuru toparladım. Şimdi un miktarı gayet yeterli. Bu aşamada içerisine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum ve hamur özdeşleşene kadar ortalama beş dakika boyunca seri bir şekilde yoğuruyorum. Yoğurma makineniz varsa makinede yoğurursanız işiniz çok daha kolaylaşır. Ve hamurum hazır. Şimdi hemen sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Yumuşak ve ele yapışan bir hamur yoğurmamız gerekiyor. Hamurum artık hazır. Şimdi sizlere yakından da hamurun kıvamını göstermek istiyorum. Lütfen kıvamına dikkat edin. Yumuşak ve ele yapışan bir hamur olmalı. Hamuru yoğurup toparladıktan sonra üzerine şöyle bir çay kaşığı kadar sıvı yağ gezdirelim. Daha sonra üzerini kapatıp mayalanmaya bırakalım. Önce streç film yardımıyla kapattım ve üzerini bir bezle örtüp e, hamur iki üç katına çıkana kadar mayalandırdım. Hamurun üzerini sıvı yağla yağladığınız zaman streç filme yapışmıyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi sizlere beş buçuk su bardağından geriye kalan un miktarını da göstermek istiyorum. Yani e, toplamda beş su bardağı artı bir yemek kaşığı kadar un kullandım diyebiliriz. Hamurum mayalandı. Hemen üzerindeki streci alıp havasını alıyorum. Ben toplamda bir buçuk saat boyunca mayalandırdım. Mayalanma süresi ortamın ısısına göre değişebilir. Hamurun havasını aldıktan sonra tezgaha bir damla kadar sıvı yağ alıp bütün hamuru tezgaha alıyorum. Burada toparlayıp iki eşit parçaya böleceğim. Hamurumuz yumuşak bir hamur olduğu için e, hamurla çalışırken arada elinizi yağlarsanız elinize yapışmayacaktır. Hamuru iki eşit parçaya böldükten sonra bezelerimi hazırlıyorum. Bezeleri hazırlayıp on dakika kadar dinlendireceğiz.
İki eşit parçaya böldüğüm hamuru elimde içeriye doğru katlıyorum. Daha sonra yuvarlayıp bezelerimi hazırlıyorum. Hazırlamış olduğum bezeleri temiz bir mutfak bezinin üzerine alıp üzerini kapatıyorum ve on dakika kadar dinlendiriyorum. Bezeleri mutlaka dinlendirelim. Bezeler dinlenirken biz de hemen üzeri için bir şifa, yani bir sos hazırlayalım. Pidelerin sosu yani şifası için bir kaseye iki yemek kaşığı dolusu un ve çeyrek çay bardağı soğuk suyla bir katı kıvamlı bir hamur hazırlayacağız. Çeyrek çay bardağı suyu eklerken de yine azar azar ekleyelim, birden boca etmeyelim. Her unun su alma miktarı farklı olabiliyor. Çeyrek çay bardağının hepsini kullandım. Şimdi güzelce karıştırıyorum. İyice özdeşleştikten sonra bu defa içerisine yine çeyrek çay bardağı kaynar su ilave edeceğiz. Bu kıvama geldikten sonra içerisine kaynar suyu ekleyip yine güzelce karıştıralım. Hazırlamış olduğumuz bu sosa fırıncılar şifa diyor. Şifayı bu şekilde hazırlayıp pidelerinizi yapın. Emin olun tadına doyamazsınız. Mis gibi kokusu ve lezzeti efsane oluyor. Şimdi içerisine bir adet yumurta sarısı ve bir tatlı kaşığı da pekmez ekliyorum. Pekmez eklemek şart değil. Eğer seviyorsanız kullanabilirsiniz. Ama ben genelde Ramazan pidesinin şifasını bu şekilde hazırlıyorum. Pekmez ve yumurtayı ekleyip güzelce karıştırdıktan sonra şimdi pidelerimizi hazırlamaya başlayalım. İlk etapta pişirme kağıdı sermiş olduğum fırın tepsisinin üzerine galeta unu serpiştiriyorum ve ilk bezemi tezgaha alıyorum. Tezgaha biraz un serpip bezeyi tezgaha aldıktan sonra önce elimle, daha sonra da bir merdane yardımıyla hafiften açıyorum. Burada bezeyi çok fazla inceltmiyoruz. Merdane ile iki üç defa üzerinden geçip e, uzun bir e, forma getirelim. Tepsinin boyutuna göre ayarlayacağız. E, bir tane tepsiye iki adet ekmek e, sıkıştıracağız. E, o şekilde hazırlayabilirsiniz. Ben böyle uzun bir şekilde hazırladım. Tabii siz dilerseniz yuvarlak da yapabilirsiniz. İlk bezemi açtım ve tepsiye aktardıktan sonra yine elimle düzeltiyorum. Daha sonra ikinci bezeyi de aynı şekilde açıyorum. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz sizlerden küçük bir ricam olacak. Tariflerimi beğeniyorsanız ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz.
Ve ikinci bezeyi de aynı şekilde açıp tepsiye aldım. Düzelttikten sonra üzerini kapatıyorum ve tepsi mayası için on beş yirmi dakika kadar dinlendiriyorum. Bu aşamada önemli, mutlaka tepsi mayası için dinlendirelim. Tepsi mayası aldıktan sonra hazırlamış olduğumuz sosu tekrardan karıştırıp ekmeklerin üzerine üçer dörder yemek kaşığı kadar dökelim. Tabi bu aşamaya geçmeden önce fırınımızı iki yüz yirmi derece alt üst ayara ayarlayalım. Fırınımızı önceden ısıtmamız gerekiyor. Şifayı ekmeklerin üzerine sürdükten sonra, e, şekil vereceğiz ve önceden ısıtmış olduğumuz iki yüz yirmi derece alt üst ayar fırında ortalama on beş dakika pişireceğiz. E, pişme süresi herkesin fırınında farklılık gösterebilir ama on beş ila yirmi dakika arasında ekmekler pişiyor. Pidelerin sosunu sürüp baklava dilimi şeklinde şekillendirdim. Siz dilerseniz karede yapabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Şekil verdikten sonra üzerini susam ve çörek otuyla süslüyorum ve fırına pişmeye gönderiyorum. Geriye de şöyle bir ekmeklik kadar sosumdan kaldı. Bunu da kapaklı bir, e, saklama kabına alıp buzdolabına alacağım. E, iki üç gün içerisinde, e, onu da kullanmamız gerekiyor. Onu da dökmeyelim. E, yine, e, Ramazan pidesi yaptığınız zaman kullanabilirsiniz. on beş dakika sonra ekmekleri fırından aldım. Nar gibi kızarmışlar. Gerçekten muhteşem oldu. Dediğim gibi pişme süresi herkesin fırınında farklılık gösterebilir. Ama iki yüz yirmi derece önceden ısıtılmış fırında en fazla yirmi dakikada pişiyor. Ekmekleri fırından alıp üzerini kapattım ve soğumaya bıraktım. Oda ısısına geldi. Şimdi hemen sizlere yumuşaklığını ve dokusunu yakından göstermek istiyorum. Gerçekten ekmeklerimiz muhteşem oldu. Mis gibi kokusu ve lezzetini sizlere anlatamam. Vermiş olduğum ölçülerin dışına çıkmadan ve püf noktalarına dikkat ederek yapın. Muhteşem bir Ramazan pidesi yapmış olursunuz. Ekmekler oda ısısına geldikten sonra derin dondurucuya atıp orada muhafaza edebilirsiniz. Dilediğiniz zaman çıkartıp ısıtarak tüketebilirsiniz. Sizler pidelerin son halini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bugün sizlere mis kokulu, yumuşacık Ramazan pidesi tarifi hazırladım. Bu tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.